Gel gastronomi. İki masaydı sizinki de. Şimdi siz kendiniz mi satın?
Gelip açılış yapacak.
Ne açılış? Kermesi açılış.
Yok öyle değil.
Yani böyle geldiği anda bence...
Böyle pan yaparken arkadaşlar siz de işte kaldırın kaldırın malzeme. üç metreye bir metre kanalizasyon var.
Değerli hocam, Allah hayrınızı kabul etsin. Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl keyifler?
Mühendisi Doktor Sayın Osman Varol ve Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Keleş Hocamız etkinlik
Yapalım.
Sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvab. Hayırlara tebdil eyle. Bugün yapılan bu kermesi Gazze'ye göndermek üzere.
Var var.
Diyete uygun şeyler de var.
Ee, babam ne? Babam bir şey dememiştir. Tamam ablam, görüşürüz. İşin rast gelsin. Sağ ol abla. Sağ olasın. Sağ olasın ablam. Sağ olasın.
Bir an önce kurtuluşa eyle. Kurtuluşu onlar için vesile eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, Gazze bugün tahrip
Böyle güzel kitap ayraçları yaptı Sayın Valim. Çok güzel. Bir de bugün anısına bir kupa var.
Kendi tasarımımız öğrenciler olarak düşündüğümüz bir tasarım. Sayın Rektörüm, e, Sayın Valim, bir de Ebru sanatını... Allah razı olsun Sayın Rektörüm, sizin de emeğinize sağlık.
Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Canım bundan bir tane verin. Ne kadar? Onu alayım. Tamam. Verdim ben.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Emeğinize sağlık.
Hoş geldiniz.
Buyurun hocam, siz alın. Siz alın. Yarın var diye.
Aç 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 burayı aç.
Allah kabul etsin hayrınızı. Allah kabul etsin.
Yeterli.
Ellerinize sağlık.
Sayın Rektörüm buyurun.
Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Bu da çikolatalı, bak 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 şuna bak. Bu olmaz mı?
O şey başkasının tabağı. Şunu aldım.
Tamamdır. Yani bana güvenebilirsiniz. Çok
Parası ne yapıyorsun bu arada şu an? Satış yapmaya çalışıyorum.
Ödemeyi nereye yapacağız?
Buraya.
Ne aldınız?
Teşekkür ederim.
Canım şundan bir tane hemen. Maşallah ben.
Şöyle ekstra istediğiniz yok. Çiğ köfte ayran elli lira normal. Şuradaki ablaya verelim. Şu ayran verelim. Nereye katayım? Şuraya kalsın.
Şöyle biraz koyacağız.
Bir dakika alacağım hemen.
Bak, videoyu görüyor musun? Sen memleket neresi?
Güzel olmuş mu hocam? Parasını verin ki biz de seyredelim. Yok mu?
elli lira zaten çiğ köfte ayran.
Normal kek mi?
Tabii ki.
Alabilir miyim?
Bir porsiyon daha çiğ köfte.
Ee, üç tanesi otuz lira.
Şu elini bir alayım abla.